Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle ee, selamlıyorum hepinizi. Yükseleni boğa, e, Güneş burcu boğa, Ay burcu boğa olanlar da dinleyebilir. Kolektif açılımdır. Ee, dediğim gibi katılım butonuyla bizlere gelebilirsiniz. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Açıkçası e, bekliyorum sizleri. Detaylı açıklama için D M'den gelin bize. Evet, bakalım bakalım. Sevgili boğalar, sizi neler bekliyor? Kılıç onlusu, para ikilisi, para sekizlisi, mahkeme kartı, kupa yedilisi, değnek üçlüsü, kupa dörtlüsü, aslan adam, güneş kartı ve güç kartı. Evet sevgili boğalar, sizler çok acı çekmişsiniz. Burada içsel dönüşüm geçiriyorsunuz. Artık yenilenmeye ve geçmişi geçmişte bırakmaya başladınız ve yeni bir başlangıç yapacaksınız. Para ikilisi var. Para konusunda iki ayrı teklif, kararsızlık yaşayabilirsiniz. Açıkçası burada ya, iki teklif arasında kalabilirsiniz ama e, genelde iki vakit içerisinde maddi olanaklarınız çoğalacak diyebiliriz. E, para sekizlisi var burada. Para durumunuzun düzelmesi, maddiyatınızın ve e, burada da e, mahkeme kartınız var, mahkemelik durumlarınız var ama çok güzel e, bir e, teklif var size bu konuda. Artık tek başınıza mücadele ediyorsunuz ama değnek üçlüsü burada güzel bir ilerlemenin olacağını ve açıkçası e, kupa dörtlüsü tüm zorluklara rağmen, tek başınıza mücadele etmenize rağmen burada e, güneş kartı geldi. Sıkıntılarınız bitiyor. Mahkemeden olumlu sonuçlar alıyorsunuz. Mahkemeleriniz olumlu sonuçlanacak ve istediğinizi elde ediyorsunuz maddi manevi burada. Ve güç kartı var. Güç size geçiyor. Zafer elde ediyorsunuz. E, bunu söyleyebilirim. E, burada kule kartı var. Bir karar verme aşaması ve yıldızlar kartı. Kariyerde yükselme, maddi manevi yükseliş, yıldızlı bir aşk sizi bekliyor ve bir karar vermeniz gerekecek ve bu kararı netleştirdiğinizde e, rahat edeceksiniz ve egosundan kurtulan birinin yıldızlı bir şekilde hediyesiyle size geldiğini görebiliyorum burada. Ve burada para kraliçesi var. Maddi durumu iyi ve e, güzel bir insansınız açıkçası. E, para grubu toprak grubudur zaten. Tılsım Kraliçesi demek. Maddi durumu iyi birinden de destek alacaksınız. Ee, ve sizler maddi durumu iyi olarak da yükselişe geçeceksiniz. Maddi kazanç gözüküyor ve dengeli ve ılımlı bir ilişki, dengeli ve ılımlı bir hayat sizi bekliyor. Sıkıntılarınız son olacak ve büyük bir şansla kapınızı çalmak üzere sevgili boğalar. Belki de hayatınızdan çıkan, size uzak olan bir insanın tekrar hayatınıza girme durumları var burada. Aşkı, sevgiyi bulacaksınız. Kupa yedilisi var. Sevgi konusunda bir teklif, sevgi konusunda evlilik teklifi de alabilirsiniz. Birlik beraber olma zamanı gibi. Bakalım ara kartlar ne diyecek? Hemen çekiyorum kartınızı. Çünkü e, mesajların verdiği etki bize çok önemli. Evet, önce enerjinizle başlayalım. İkinci çakra baş melek Ariel, kararlılık çakrası. Her konuda ticari hayat olsun, evlilik hayatı olsun kararlılık çakrası ve ilerleme çakrası. Karar verip ilerleyeceksiniz ve bir evlilik yolunda adım atabilirsiniz. Maddiyat konusunda da güzel adımlarınız olacak. Bir kararlılık enerjisi var sizde. Ee, çok yakında haber geliyor, melekler seni duyuyor dedi. Yüreğini açık tut, dileğin ve amacın her şeyin ve herkesin hayrına olsun. Yardımı isterken inan, odaklan, gülümse, enerjiyi serbest bırak, niyetini imgele, gerekirse resmini yap ve yatak odana as. Onu aramak istiyorsan ara, doğru zaman değilse şimdi sevgini gönder ona dedi aşk kartı. Ve gerçekten senin sevgine ihtiyacı olan birisi var ve bu insana sevgini gönder, sevgiyle imgele. Bu insanın dönüşü muhteşem olacak. Yeninin girmesine izin vermek için eski serbest bırakılmalı dedi sevgili boğalar. Ki şöyle bir şey, eskide yaşanılan olumsuzlukların hepsini bitirin. E, yeniden başlamak için kendinize izin verin. Belki de yeniden yeni bir başlangıçla kaldığınız yerden ama yeni duygularla yeni şekilde başlamaya hazır olun diyor kartlar. Bağlılığınız test ediliyor diyor. Bakın burada bağlılığınız test ediliyor olabilir. Birine ne kadar bağlısınız, seviyor musunuz, istiyor musunuz, özlüyor musunuz diye test edilebilirsiniz. Buna dikkat edin. Sevdiğinizden ödün vermeyin diyor kartlar. Burada cesur ve cesur ol ve ilk hareketi sen yap dedi. İkinci ay kartı mesajı. Ee, ve bunu almak istiyorum çünkü bağlılığınız test ediyor. Bakın onunla romantik bir yolculuk, sevgi dolu bir ilişki geliyor size. İlişkini pekiştirmek için bir yolculuk planı yap. Romantik bir kaçış şimdi sizi mutlu edecek. İkinizin baş başa kalacağınız bu zamanda ilişkiyi güçlendiriyorsunuz. Bu aşkın enerjisi yükseliyor dedi. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın. Aşk ola beri gele, sevgi olsun kalbinize dolsun diyorum. İyi günlerde inşallah.